Refik Korkmaz eğitimlerini veren eğitmen dostlarımız. Hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Eğitimlerimizi verdiğinizi belirten birer dakikalık tanıtım videoları hazırlayın ve bana ulaştırın. Videolarınızı YouTube kanalımda, Facebook ve Instagram sayfalarımda paylaşayım. Videolarınızda mutlaka telefon numaranız olsun ki videolarınızı izleyenler eğitimlerimizi online ya da yüz yüze almak üzere size rahatlıkla ulaşsın. Hepinize selamlar, saygılar, Nuru Şah ötemiz sonsuz.